Detaylı İncele kanalına hoş geldiniz sevgili dostlar. Bu haftaki konumuz LED arkadaşlar. Biliyorsunuz aracım Comfortline. Genelde herkes xenon ledler takıyor arkadaşlar. Zaten daha önce takmıştım Niken. Biliyorsunuz bunu takarken aparat yok. Ben de internetten araştırdım. Aparatları varmış. Sipariş ettim ve taktım. LED aparat şu şekilde göstereyim sizlere. İşte H7 vesaire. Bunlar Volkswagen'lerde arkadaşlar aparat olmadığı zaman hızlı yapıştırıcıyla takıyorsunuz. O da araca zarar veriyor. Ama arkadaşım bir tavsiyesi üzerine bunların led aparatı olduğunu öğrendim. O da şu şekilde, hiçbir yerde bulamadım. Nasıl takılıyor hakkında bu bilgiye ulaşamadım. Kendim buldum nasıl takılacağı hakkında. Onu size göstereyim dedim. Onu da kendim buldum şu şekilde. Bu da LED'in üstünde gelen kendi aparatı. Şu şekilde ayakları eşit gelecek şekilde. Buna dikkat edin beyler. Sıkıştırıyorsunuz ve bu şekilde montajını gerçekleştiriyorsunuz. Bağlamak için de şöyle göstereyim sizlere. İçeride gördüğünüz gibi sağlı sollu iki tane yıldız vida var arkadaşlar. Şu uçları sağlı sollu şöyle geçmeli şekilde geçirip çevireceksiniz sağa doğru, sola doğru ve montajını gerçekleştireceksiniz. Bunu yalnız tekrar şu an halojene çevireceğim. Uzunlar kalacak, kısaları çevireceğim çünkü bu Niken değil ve arıza ışığı yakıyor. Niken şu şekilde almıştım. Bu yakmıyor arkadaşlar, bilginize. Miraç çek. Şimşek etkili Niken xenonları görsün arkadaşlar.
Arkadaşlar abim attı. Bakın böyle şimşek atıyorlar. Anladığımız gibi böyle güzel bir video. Ben de böyle çekmeyi yiyorum. Son zamanlarda gelmiyormuş. İşlerim vardı.
LED'i değiştirmemin sebebi arkadaşlar, yani halojene döneceğim ama daha sonra tekrar LED'e çevirebilirim. Çünkü arıza ışığı yakıyor ve burada arıza ışığı simgesi çıkıyor gördüğünüz gibi. Şu ampul işaretine benzeyen. Aslında bunu da şu şekilde farı açıp kapatıp yaptığınız zaman gördüğünüz gibi kayboluyor. Ama sürekli bunu mu yapacağız? O yüzden biliyorsunuz ben de hassas olduğum için tekrar kısaları halojene çevireceğim. Ama şöyle bir şey de var. LED genelde herkes takıyor ama ben pek sevmiyorum. İleride belki uzunları da iptal ederim. Orijinal olarak halojen olup ama beyaz ışık verenler varmış. Biraz fiyatı tuzlu ama birkaç arkadaşımın tavsiyesiyle attığı fotoğraflardan yorumlayacak olursam gayet iyi, hoşuma gitti. Yani halojenlere göre, onlar da halojen tabi ama beyaz ışık veriyor, sarı ışık vermiyor. %150 daha fazla ışık verenler varmış. Yakında ona dönersem de videosunu çeker atarım. Kısa bir video olacak, bilgilendirme amaçlı. Sizin de Niken değil farklı bir marka lediniz varsa şu şekilde açtığınız zaman arıza ışığı yakıyorsa aç kapa yapın, sönecektir. Veya şöyle 10 saniye basılı tuttuğunuz zaman kendisi sönüyor. Bu şekilde. Bunun arıza yakmasının sebebi bu ledler çok kısık enerjilerle çalışıyor. Yani 5-6 volt civarı ama halojenler 12 volt civarı çalışıyor. Düşük voltajla çalıştıkları için beyin bunu hemen arıza olarak algılıyor. Ben sevmiyorum. Her şeyin orijinali güzel. Tabii ki exclusive olsaydı daha iyi olurdu aracım. Comfort Line da güzel. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı Ramazanlar.